Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizler birlikte video çekiyoruz. Bugün booom Beach oynuyoruz. Bugünlerden e, cumartesi sizler birlikte. Bugün e, sizler birlikte booom Beach oynuyoruz. Şu an videomuza geçelim. E, şu anda Boom Beach'te bayağı geliştirdim kendimi. Bu arada e, timimizde şey yapan var ya, timimizde bir tanesi adam bize küfür etmiş. Ne demiş? Bir tanesi e, birileri küfür etmiş, onu da e, timden attım. E, şimdi devam edelim öncelikle. Öncelikle bir tanesi, adı neydi o adamın? E, Komutan Tronos Skik Team çöp falan yazıyor. Onu engelledim. Şimdi devam edelim. Öncelikle bakın e, şeylerimizi bayağı geliştirdik. Ama şeylerimizi sonumuza güçlü ama yine anonsumuzu alan baraj hep alan, hep anonsum basıldı. Anons basıldı. Hep, hep bazı kişiler alıyor habire. Habire engelleyemiyoruz. Şimdi biz burada bakalım ne çıkacak. Ee, odun mu alsak? Ben odun alacağım. Odun bana odun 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 lazım çünkü odun önemli. Zaten yani şimdi şu profesör doktorun şeyine gelelim. Şimdi e, bakayım. E, şimdi saldırı düzenleyelim. Şimdi buraya üç şuraya roket atalım. E, roket atmayalım bize. Buraya roket atıyorum. E, şuraya bomba atıyorum. E, buraya ateş şuraya attık. E, şuraya da askerleri çağırıyorum. E, buraya da böyle yapıyoruz. Adamların mayınlarına etkilemememiz için buraya atış yapıyorum. Şimdi buraya, şimdi sizi buraya getireyim. Ee, gelin bakalım. Şimdi buraya gelmeden önce buraya gelirseniz sevinirim. Şimdi e, öncelikle e, şu anda vuralım şimdi. E, burada e, aldık şu anda sizler birlikte e, adamın şey, Profesör Doktor'un diğer aşaması kaldı. Şimdi iki aşamaya geliyoruz. E, şimdi on beş şimdi şimdi ikinci aşamaya geliyoruz. İkinci aşamayı tamamlamamız lazım. Şimdi nasıl e, alev silahı onu seviyorum. Bomb topu. E, bomb topu biraz zorlar bizi ama bir de alev silahları. E, o zaman bomb topu bizi zorlayacağı için buraya bir atış yapıyorum. E, atış yaptım. Şimdi askerler buraya buraya buna bir atış yapıyorum. E, şimdi bir atış yaptık ama bir atış daha yapılması lazım. Şimdi askerler e, şuraya gelin. Şuraya gelseniz sevinirim. Şimdi askerleri yine aynı şekilde buraya çağırıyorum. E, şimdilik de buraya askerleri çağırıyoruz. Şimdi abi sakın oraya gitme. Mayınlara gitme. Mayınlara gitme. Mayınlara gitme. Mayınlara. Mayın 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 manyak mısın ya? Manyak mısın? Mayın var orada. Neyse devam edelim şimdi.
Gerçekten e, şimdi bakalım e, zayıf yaptık ama bu mayınları basmasaydı keşke. Süper olacaktı. Tam e, şu atış olacaktı. Şimdi bir diğer at, ad, üçüncü aşamaya geçelim. Üçüncü aşama bize uygun değil gibi duruyor. Üçüncü aşamayı da almaya çalışacak. Ama üçüncü aşamayı da bakayım. Alev silah dokuz seviye. O zaman ne yapalım? Alev mayınlar da biraz yüksek. Şimdi askerleri yine buraya çağırıyorum. İşte asker, as, as, ordularımı buraya buna e, böyle yapıyorum. Bunlar ateş yapıyor çünkü e, şimdi daha vur vurun vurun. Yoksa vurun lan vurun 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 lan yakıyorsunuz kendinizi. Evet. Şimdi e, bir bayağı daha yapacağız çünkü. Ay mayınlara gitme, mayınlara gitme. Oraya git, oraya git. Ay yanlış sağlık attım. Yani tam şey yapacaktım. Şu bayağı güzel, bayağı. Şimdi bayağı çağırıyoruz. Ama şeyler bayağı tutuyor. Ay vurun lan. Olamaz. Ya oğlum oraya gitme. Durun abi. Ben e, şimdi şuraya biraz çekeyim. E, hop hadi, hadi bakalım. Üçüncü aşamayı da şey yaptık. E, böyle efsaneydik. E, gerçekten burada da bayağı odun geldi. Sizler birlikte e, buraya da e, on üç tane şeyimiz var. Ben şeyimi harcamak istemiyorum. Bu hiç e, elmasımı falan harcamayacağım. E, şimdi kırk altı tecrübeye bir bakalım. E, dördüncü aşamaya. Hmm, dördüncü, dördüncü aşama bana çok zor geldi. Bunu almak imkansız gibi duruyor. Buradan girip siste şey yaptım ama topla burada bir sürü siyah var ama ya da yok ya, bunu alamayız çünkü makineli tüfek çok atar bile var. Bunu almak kolay olmaz yani. Bunu mayınlar dokuz bomba mayını. Ya bunu almak biraz çok zor olur, hatta imkansız gibi durur. Yani gibime geliyor. Bayağı altında gelsin bakayım. Evet. bir milyon on sekiz bin altınımız var. E, şimdi süt seferi, şimdi ben bu süt seferini artık açmak istiyorum. Şimdi bize bir tane daha şey gerekiyor galiba. Ben bir tane şurada toplayalım. E, topladım. E, şimdi topladım öncelikle. Hamlenin üstü de hala alamadık. Bayağı elmas geldi. Ne yap? Ne da dur şu izaya geldi bir bakalım. Belki bize e, bunu alırız bence. Çünkü saldıralım. Makine tüfekler on birinci seviye. Tamam, bir şey sorun yok. Şimdi ben ne yapsam? Buraya gelelim abi. Buraya gelelim. Şimdi atma. Lan yanlış yaptım ya. Lanet gelsin sana, oraya gitme. Sislerin oradan git. Manyak mısın? Ve atmış.
Sattım. Bunun sesini biraz kısayım. Ya manyak mısın? Oraya niye saldırıyorsun? Eşşoğlu eşek. Buraya saldırma dedim sana. Vurun lan, vurun vurun, hayır. Vurun vurun vurun. Hayır hayır, sakın pes etme. Hayır doktor neredesin? Öldü galiba doktor. Atışlardan. Ya bu bom toplar da biraz sorun çıkarttı. Ama atış ilerlerse çok sevinirim. Hadi lütfen, hayır hayır, çok zayiat verdik. Evet, bayağı zayiat verdik. Gerçekten yine başarılı geçtik. Bayağı zayiat verdik ya. Bayağı zayiat uğradık. Bir de ya istihbarat niye vermedin? Aptal oyun. Peki istihbarat verdi mi bize? Ya of, istihbarat da vermedi ya. Keşke verseydi istihbarat bize. İşte bir altın depolarını yükseltme bayağı geliyor. Bayağı zayiat verdik. Şunu da bir yükselteyim bari. Ee, yükseltmek istiyorum. Ben bunu kullanmaya devam ediyorum. Ve şey, şeyi yükselteceğim bu arada. Doktoru yükseltsem mi? Bassam mı? Çünkü o kadar şeyin bitmesini de istemiyorum. Ee, şimdi bu bakalım. Ee, ben cephaneliğimi yüz iki bin tane odun istiyor benden. Ee, şimdi ben şeyi yüks-, neyi yükseltsem, neyi şey yapsam, çünkü atışlarda çok zorluyor. Yarın e, yarın da çekeceğiz. Çünkü yarın çekeriz, çekeriz ki daha kolay olsun. Tam bir gün dört saat diyor ama bir günden fazla olmaması lazım. Bir günden fazla istemiyorum. Bu altı saat diyor. Bu on yedi saat. Bu ka-, e, bu da bir gün dört saat yok abi. Ben bir günden fazla istemiyorum çünkü yarın da çekeceğiz diyorum. Pazar çünkü. E, ben e, bu yirmi iki saat diyor. Tamam, yirmi iki saat bir günden az yani. Bu kaç saat diyor? Bir gün dört, bir gün yok. Bir günden fazla da istemiyorum. on üç saat niye bir günden fazla olmuyor? Çünkü evet videoyu çekiyoruz ya. Çünkü bazı saat on iki gibi çekiyorum. on ikiyi geçmemesi lazım. Çünkü bu da sekiz saat mayından. Ben e, keşke iyileştirmeyi yükselttik. Ben şeyi yükselt. Ya da dur, şu bu topçu birliğini e, basıyorum, bastım yani. Bayağı altınımız gitti. Altınlarımı toplayayım. Bayağı altın gitti. Evet, o altın geri geldi. Şeyi yükseltiyorum bu arada topumuzu. Top, topçu birliğini yükselteceğim. E, çünkü bir günden az dedim çünkü videoyu yarın da çekeceğiz çünkü. Zamanı geçmemesi lazım çekmemizin zamanı. Şimdi bak o zamanı geçen, bir de bizim de şunu yükseltmek, bir de şunu yükseltmek. E, bir de e, top topu yükselteceğiz. Ben ilk e, şeyleri yükselt. Bu arada kasayı yine yükselt. Zaten bayağı yükselttik gittikçe kaç e, yedi yüz kırk sadece ileri bizim ana üstümüz alırsa yedi yüz kırk beş bin altın oluyor bize mesela. E, gerçekten çok iyi çekiyoruz videoyu. Vallahi inşallah e, video e, sesi geri gitmez çünkü bazen yanlış videolar yanlış. Eğer bunu yüklerse kaç bin diyor? beş bin diyor. Ya da bir şey yapmayalım.
Bu arada e, bu arada bu anayasa hala duruyor. Benim e, e, Mamelu'nun üstünü nasıl alacağımı bilmiyorum. Bayağı Mamelu'nun üstünü almak için bayağı güçlendirmek lazım kendimizi. E, tabii. Anam anam ya Allah'ım ya Rabbim ya, yanlışlıkla S'ye bastım ya. Yanlışlıkla gittim. Yanlışlıkla gittim saldıra bastım ya. Olamaz ya. Ya gittim ne yaptım? Yanlışlıkla gittim ama saldıra bastım. Yanlış tuşu bastım yanlışlıkla. Az yanlış gittim saldıra bastım. Az kaldı ya, gittim yanlış. Yanına gitti bu yanlışa gittim saldıra bastım. beş bin altın gitti. Valla boşuna bak altın gitti. Neyse. Ee, şimdi devam edelim. Videoyu da artık bitirelim şimdi. Size şunu söyleyeyim. Videoyu bitirelim. Bu arada e, videoyu da bitirelim. Neyse ben sizce bu kadardı. E, sizce videomuza size tıklayın. E, videomuzu bitiriyoruz şu anda. Videomuza size tıklamayı unutmayın. Tıkla tıkla suyu tıkla. Tıkla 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 tıkla.